Şöyle de açıklama yapayım. Ben şimdi tabii doksan dokuz depreminde Sakarya'da yeniden başlamış kişi olarak bu konu hakkında çok büyük araştırmalar yaptım o dönemde de ve bu dönemden sonra gelecek döneme kadar da Y T D hakkında Kuzey Anadolu fay hattı ile alakalı e, çok büyük e, kendime göre bir araştırma yaptım. Ha, Güneydoğu ana baktığımız zaman bu bölgede e, Serkan Bey dikkate çekecek olursanız dört yüz senenin üstünde bir deprem yaşanmamış.
Evet.
Örnek Sakarya bölgesine verebilecek olursak bin dokuz yüz kırk üç zelzelesi, bin dokuz yüz elli yedi zelzelesi, bin dokuz yüz altmış yedi zelzelesi ve bin dokuz yüz doksan dokuz zelzelesi. Yani bölgede bir deprem aritmetiği var Anadolu fay hattında. Elazığ, şey bu Elazığ bölge, Elazığ olan depremden sonra gerçi bu bölgede deprem olabileceği noktasında bir kanaat oluşmuştu ama yüksek e, yıllar arasında bir deprem olmadığı için bölgede hep yirmi yirmi beş katlı binalar var.
Hı hı.
Yani Adana da bu şekilde, e, diğer iller de bu şekilde. Bölgede binalar çok yüksek. En büyük hatamız da şu, ben bunu <coughs> pardon, doksan dokuz depreminde bir e, profesör Japon'dan duymuştum. E, maalesef ki ölülerinizi, yani vefat edenlerinizi sağlam yere, e, yaşayanları da biraz zemin olarak çürük yere inşaat şeklinde yapıla alışkan bir durum var. Aynı konu biliyorsunuz İstanbul için de geçerli. İstanbul'da da büyük bir deprem bekleniyor. Ve buradaki yapı da çok e, biraz karma karışıklık içerisinde gözük gözlemlesek de inşallah bundan sonra